Evet arkadaşlar, bugün pazarcı arkadaşlarla biraz muhabbet edeceğiz. Şöyle. Barış'cığım kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin İsmail abi.
Nasıl, nasıl gidiyor Barış?
Abi gördüğün gibi.
Sarmaya devam mı?
Sarmaya devam.
Ay maşallah.
Evet bayanlar. beş lira, beş lira.
Sıraya, sıraya, sıraya sok oğlum onların hepsini. Müşterileri sıraya sok.
Evet. Güzel gel.
Şu an izleniyorsun Barış'cığım.
O tam otuz lira. otuz lira. Bak abla tamam. Babanın yeri tutamaz. Bana bakma yani. <laughs> Yeri tutamaz. Demir kaşığı bunlar şey. Onun küçüğü o abi. yirmi altı. Onun en küçüğü o. yirmi altı. O yetmiş lira.
Mustafa abi hayırlı işler.
Abi sağ ol abi.
Mustafa abi nasıl gidiyor?
Ne ya?
Afiyet olsun abi. Mustafa abi nasıl gidiyor abi?
Şükürler olsun abi Allah'ın izniyle.
Bu Vallahi abi şu anda bir şey yaptığımız yok.
Ne yapıyorsun? Yakışır abi.
Videoya çekiyoruz.
Sevgili Boyabat'ımızın Boyabat pazarındayız abi şu an.
Evet. Muhterem pazarcıları.
Herkese selamlar.
İşler nasıl gidiyor abi?
Evet, yazmalar, yemenler on liraya.
İş, işler nasıl gidiyor abi?
Abi şükür.
Duyduğuma göre duyduğuma göre para basıyormuşsun abi.
Yazmalar, yemenler on liraya. Allah'a şükürler olsun.
Allah daha çok versin abi.
Onun için Toros'la pazara gidip geliyorum.
Maşallah. <laughs> İşte para bastığı araba bu.
Çocuk için
Toros.
yapma kızım, yapma, çekme. Çocuk için yok abla. Çocuk için yok. Bunlar gelecek, kalmadı bile.
Evet, sıra Ali abiye geldi.
Vallahi kartolar geldi karına oldu.
Ali abi. Buyur abi.
Ayırın abla.
Ali abi şunu poşete koy.
Fiyatlarda denge, hoş geldin yenge.
Heh, aynen tam tezgahına geldik abi.
Evet, hoş geldiniz.
Sen güzel maniler yapıyormuşsun abi.
Tamam ablacığım.
Buradan bir şey söyleyecek misin kameraya abi? Ali abi kameraya bir şey söyleyecek misin Ali abi?
Merhabalar.
Sen bağır, şöyle bağırıyorsun ya abi, güzel bağırıyorsun.
Merhabalar. Abi şu an kalabalık değil tezgah. Kalabalık olduğu zaman gel.
O olsun. Şimdi bağır ki kalabalık olsun abi.
Evet bayanlar beş lira on lira. Fiyatlarda denge. Hoş geldin yenge. Evet ayırın. Badiler, badiler ömrümü yediler.
Evet, bodyci.
Badiler, badiler ömrümü yediler. Alın, alamazsanız da çalın. Alın alın, alamazsanız da çalın abla.
Evet, bedavacı geldi.
Evet, bedavacı Ali.
Yiyin kocanızın parasını, acımayın eline oğluna.
Evet, Boyabat'ın fenomen pazarcısı arkadaşlar.
Yiyin kocanızın parasını, acımayın eline oğluna. Alın. Almasanız da alır gibi yapın abla. beş lira on lira. Akşamdan kalmış çorba gibi karıştırın. beş lira on lira bayağı. Yok ki beni bir anlayan. Yok ki beni bir anlayan. Alın, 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 alın. Evet, evet, evet. Babam aradı. Ucuz sat oğlum dedi. Satmadan gelme yavrum dedi. Babam aradı, babam aradı. Alın on liraya.
Ne, de, ne dedi baban Ali abi?
on beşe. yirmiye. Alın, alın, alın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bedavacı geldi.
Devamını bekliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdiden izledikleri, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
Alın kızlar.